Sırada en iyi müzik ödülümüz var ve ödülü açıklamak üzere jüri üyemiz müzisyen Can Atilla'yı yine o güzel alkışlarınızla sahneye rica ediyoruz efendim. Can Atilla geliyor ödülü açıklamak üzere. En iyi müzik ödülü bakalım kimin oluyor? Sevgili Can Atilla'ya zarfı uzatıyorum. Buyursunlar efendim.
Filmlerin hikayelerinde daha filmle ilgili hiçbir şey başlamamışken, sadece bir senaryo üzerine, belki de yönetmenler, yapımcılar belirlenmemişken, size bir maille bazı hikayeler gelir. Ve o filmin prömiyerine kadar o filmin besteciler gerçekten kalbi bir parçası olurlar. Bu film için o kadar çok çaba sarf eder ki, tabii ben gerçek müzisyenlerden bahsediyorum. Ve filmin sonunda sizin hissettiğiniz, belki de hissetmediğiniz ama sevdiğiniz, belki de sevmediğiniz ama filmdeki her şeye hayran olduğunuz o imajı, o sihri, görünmeyen bir sihir gibi size hissettiren gerçek müzisyenlerdir. Onun için şimdi açacağım ödülde çok uğraştığına eminim bu filmin bestecisinin. Şimdiden tebrik ediyorum onu. Gerçekten çok güzel iş çıkarmış. Bütün izlediğimiz filmlerin müzikleri gerçekten belirli bir düzeyin üzerindeydi. Diğer tüm müzisyen, besteci dostlarıma da teşekkür ediyorum. En iyi müzik ödülü. Ceviz Ağacı, Payam Azadi.
Uzun zamandır neden Gregor Samsa gibi bir sabah böcek şeklinde uyanmadığımı ayıflanıyorum.
Maalesef Payam sanıyorum aramızda değil.
Ne de olsa hepi topu ezdikleri.
Ama hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz. Tekrar buyursunlar.
Uzun zamandır neden Gregor Samsa gibi bir sabah böcek şeklinde uyanmadığımı ayıflanıyorum.
Yine ben konuşuyorum. Payam aramızda olmadığı için ben alıyorum ödülü.
Ne de
En kısa zamanda kendisine ulaştıracağım. Teşekkürler. Jüriye de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Serdar. Eksik olmayın. Sağ